To the summer of love.
Neye bindik biz Ömer? Biz neye bindik şimdi? Tahterevalli mi bu? Tahterevalli. Hadi inelim. Hadi kaydırağa gidelim mi? Hadi kaydırağa koş hadi. Salıncağa mı? Bence kaydırağa binelim. Ne dersin? Ömer? Salih. Neye bindin sen? Neye bindin? Güzel mi salıncak? Oh. Sıra hangisinde şimdi? Hangisinde sıra? Neyde? Kaydırakta mı? Hadi kaydırağa gidelim. Hadi çık bakalım. Nereye gidiyorsun sen şimdi Ömer? Neye? <laughs> Çık. Ömer o çok yüksek değil mi? Kay diye mi? Hadi kay. Kay bakalım. Uuu. Oley. Ömer. Oradan çıkmayalım. Bak biz oradan kayıyoruz. Aşağı iniliyor değil mi? Ho.